Merhaba arkadaşlar, hoş buldunuz, hoş geldiniz. Çünkü ben nasıl çıkıyorum, benimki abonem çoğaldı. 29 abonem olduğu için ben çok mutluyum. Ve benimkinin de sayfasında Selimcan Cana ailesi TV 94 64'ten benim canlı yayın. Çünkü benimki abonem çoğaldı bayağı. Evet, istiyordum diye. Sizi için videoya çıkıyorum. Nasıl yine videoya çıkıyorum? YouTube 2 içine çıkıyorum. Çıkıyorum. Benimki de abonem çoğaldı. Yeni de istiyorum. Canlı yayın ve abonem yine de çoğalsın herkes. Bütün yerde herkes de benim gibi de benim yay. Seveyim. Sevineceğim de. De sonra da benimkinde sevineyim. Arkadaşım Atayay ailesi TV'den benim. Onun da tepkini uyuyun tepkinine evet istiyorum. Artık yine de abone çoğaldı. 12 de falan da çoğalsın istiyorum. Artık yine benim gibi dupasın ya ve görsün yer için oraya çıkıyorum. Canlı yayındayım. Ve V'si benim gibi az kaldı. 12'de çıkacağız İsa'ya. İsa'ya diyorum. İsa altımda gibi için unutuyor gibi oluyorum. <laughs> Çünkü ben atımı çok seviyorum. Kocaman gibi seviyorum atımda. Ve en sevdiğim şey kendim. Kendimi yere çıkıyorum. Çünkü <clears throat> oradan Benim gibi adam çıktı. Yani bir saat yerine nasıl da çektik. Koyu bayağı çektik. Uçan bindik. Seyirde kampanya gittik. De seyir'e gitmiştik. Kuyu Park'ta arabayı çakmaya bindik. De ısı trene bindik. 12 çok iyiydi. Çok iyi eğlendik. Yani çünkü ikimizin de kıyıp olacak. Ve kıyıya çıkacağız böyle. İçin Sarkı'da ikinde koyacağız. İçin Sarkı'ya kıyıya çıkacağız. İsa'ya OBI. Canlı yayın. Herkesin benim gibi beni de seviyorum sizi için ve kıpır. Simcan'ın içini, Simcan YouTube'un için Seyim Cana ailesi TV'den 94 64'ten benim de eşkımı var Semcan'ın Seyim Can boyu iken iyi var. Çocukları var benim. Seyim Can Cana ailesi TV 94 64'ten benim canı yayım. Ve Atın de YouTube var. Ve yapıyorum. <laughs> Ataya ailesi TV'den benim. Çocukları vardı Ataya ailesi TV'den. Ondan da beni seveceğim. Onu da yakın beğenirsiniz İsa'ya için. Atak'ın de eski ve Atayay nokta 7'de beni 12'de tapkini oluyorsunuz İsa'ya. Öpüyorum canım, kalbimde sizsiniz. Saygıya.